Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Hepinize hayırlı haftalar diyorum efendim. Umarım bu sefer ses ayarını ve görüntü ayarını iyi yapmışımdır. Efendim 5 maddelik konu başlığımızın ilk maddesini anlatacağım ama bir ay tutulması var, bunu söyleyelim. İkizler yay aksında bu tutulmanın her şey gündemi anlattım. O videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi 5 maddelik konu başlığımıza geldik efendim. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Birinci konu başlığımız der ki ay tutuluyor. Geçmişin hesabını kapatıyorsun. Ruhsal anlamda baskı bazılarınızda yoğun olacak. Aydınlanma arzunuz çok yoğun olacak. Yani sizin çünkü yönetici gezegeniniz olduğu için ay tutulması sizde böyle ani geçmişi sorgulama, iç dünyanızdaki karmaşayı, üzerinizdeki baskıyı, ruhsal baskıyı, her şeyi sorgulatacak ve birçoğunuz da bundan kurtulmak için yollar arayacaksınız. Bu da güzel. İkinci konu başlığımız der ki iş hayatınızda fırsatlar ya da yenilikler gündeme gelebilir. Bu fırsatlar sizin için olumlu olabilir. Yenilikler de var. Demek ki birçoğunuzun her ne kadar Covid olsa da, her ne kadar ticari kriz olsa da demek ki Allah birçoğunuzun nasibini arttıracak arkadaşlar. Üçüncü konu başlığımız der ki eğitim alanında son şansım diyenler için iyi haberler hazırlanıyor. Destek var, destek bulacaksınız gökyüzünden, size güzel mucizeler söz konusu olabilir. Eğitim alanında tam bitti derken tekrar yeniden başlamak için fırsat bulabilirsiniz. Dördüncü konu başlığımız der ki aşk hayatınıza dozu iyi ayarlayın. Kıskançlık, iç dünyanızdaki o karmaşayı aşk hayatınıza yansıtmayın. Aşk hayatınızın dozunu iyi ayarlayın. Sonra bitişler olduktan sonra, ay tutulmasının etkisi bittikten sonra ay ne yaptım ben demeyin arkadaşlar. Tamam mı? Beşinci konu başlığımız der ki sağlıktan yana ailenizden, yakınlarınızdan, akrabalarınızdan, kardeşler, özellikle kardeşleri vurguluyor burada. Can sıkıcı olaylar olabilir. Onların sağlık durumuyla alakalı üzücü haberler alabilirsiniz. Ama o demek değildir ki Allah korusun bir ölüm kalım. Onlarla ilgili, onların tedavileriyle ilgili biraz efor sarf etmek durumunda kalabilirsiniz. Zorunlu da olabilir bunlar efendim. Ağzımdan öyle çıktı. Demek ki var bunun bir hikmeti. O yüzden lütfen sağlık alanında aileniz, yakınlarınız, bu sizin çocuğunuz da olabilir, kardeşiniz de olabilir, anneniz babanız da olabilir. Ya alıp yanınıza bakmak durumunda kalabilirsiniz ya onun doktor tedavisinin düzenini siz yapmak durumunda kalabilirsiniz. Tedavi şeklini, tedavisini siz uygulamak durumunda kalabilirsiniz. Yani aileden gelecek bazı durumlar söz konusu. Ay tutuluyor, ruh sağlığınızda biraz sıkıntılar var. İş hayatınızda fırsatlar var. Eğitim alanında son şansım dediğin anda, bittim dediğin yerden tekrar başlayabilirsin. Aşk hayatında bu tür karmaşaların, birçok karmaşanın iç dünyandan tut ailendeki karmaşandan dolayı aşk hayatında gereken özeni gösteremeyebilirsin. Burada sıkıntılar yaşayabilirsin. Aşk hayatının dengesini bozabilirsin. Sağlık açısından şifalar var. Biraz uğraşsan da şifa alacaksın. Yani 5 maddelik konu başlığımız birbirine çok bağlantılı ama ilk konu başlığı ne diyor?
Kendine, önce kendine, ruhuna iyi davran diyor arkadaşlar. O yüzden daha böyle daha detaylı detaylı bilgi vermek isterdim size ama maalesef ki gökyüzü kısıtlı, bizi de kısıtladı birçok meslektaşım gibi. Yorumlarımız da kısıtlı. Umarım siz bu hafta bunları halledip önce iç dünyanızdan başlayarak yenilenmeye doğru gidersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı haftalar.